Merhaba çocuklar, bugün sizinle birlikte eğlenceli ve güzel deneyler yapacağız.
Merhaba çocuklar, ben Bilgecan. Bu deneylerde size yardımcı olacağım.
Hoş geldin Bilgecan.
Hoş buldum.
Evet çocuklar, Bilgecan bugün bize yardımcı olacak deneylerde. Bilgecan, hadi deneyimize başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman malzemelerimizi önce bir tanıyalım.
Tanıyalım.
Su dolu bir bardak,
Su dolu bir bardak.
bir fincan tabağı, bir madeni para,
Bir fincan tabağı. Bir madeni para.
bir A4 kağıdı,
Bir tane A4 kağıdı.
bir tane de kitap.
Bir tane de kitap.
Evet, şimdi deneyimize başlayalım. Önce A4 kağıdımızı kitabın üzerine böyle güzel bir şekilde bırakalım.
Bırakalım.
Madeni parayı da A4 kağıdın üzerine bir bırakalım böyle.
Üstünü bırakalım.
Evet, şimdi de bardağımızı madeni paranın üzerine böyle bir bırakalım.
Üstünü kapatacak şekilde bırakalım.
Evet. Şimdi böyle de üzerini kapattık mı? Tamam. Şimdi
Fincan tabağını da üzerine koyalım.
evet. Acaba paramız görünüyor mu?
Bir bakayım.
Dur, kaldıramadım.
Ben göremiyorum çocuklar.
Dur, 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 kaldıracağım inşallah. Evet. Heh, kaldırdım şimdi.
Ben göremiyorum çocuklar. Siz görebiliyor musunuz?
Evet. Paramız görünüyor mu?
Biraz daha yakından bakayım. Göremiyorum çocuklar.
Acaba niye? Bilgecan, bize yardımcı olabilir misin?
Tabii ki. Çocuklar, bizim nesneleri görmemizin sebebi gözlerimize ışığın gelmesidir. Bu deneyde paranın üzerini su dolu bir bardak ile kapattığımızda paraya ışık vurmadığı için parayı göremiyoruz.
Teşekkür ederim Bilgecan, bize yardımcı olduğun için.
Rica ederim.
Hadi bir sonraki deneyimizde buluşmak üzere çocuklar.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz. Evet çocuklar, bir sonraki deneyimiz ise oksijensiz yanma.
Oksijensiz yanma.
Evet, Bilgecan'la birlikte bu deneyi size göstereceğiz. İlk önce malzemelerimizi tanıyalım.
Tanıyalım.
Çakmak, yerinde kibrit de olabilir değil mi Bilgecan?
Çakmak. Kibrit de olabilir, evet.
Mum ve bir tane de kavanoz.
Mum. Veya bir bardak.
Aynen, bir tane bardak. Bilgecan, deneyimize başlamadan önce bir tane uyarımız vardı. Bize yapabilir misin?
Tabii ki. Çocuklar, çakmak ve kibritleri ailenizden izinsiz kullanmayın. Bu çok tehlikeli olabilir. Eğer bir ihtiyacınız olursa ailenizden destek isteyebilirsiniz.
Evet, teşekkür ederim Bilgecan.
Rica ederim.
Hadi şimdi deneyimize başlayalım mı Bilgecan?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. İlk önce mumumuzu bir yakalım.
Yakalım.
Biraz yansın. Evet. Mumumuz yandı. Bak. Hiçbir şey olmadan yanıyor değil mi? Şimdi üzerini kavanozda kapatalım. Bakalım ne gibi bir değişiklik oluyor değil mi çocuklar?
Acaba ne olacak?
Kapatıyorum. Kapattım. Aa, ne oluyor orada?
Mum söndü çocuklar.
Aa, yavaşça söndü. Acaba niye? Bilgecan bize söyleyebilir misin?
Tabii ki çocuklar, oksijensiz bir ortamda yanma gerçekleşmez. Bu deneyde de kavanozun içindeki oksijen bittiği için mum söndü.
Teşekkür ederim Bilgecan.
Rica ederim.
Alkış. Hadi bir son.
Çocuklar, bir dahaki deneyimizde görüşürüz.
Görüşürüz. Evet çocuklar, şimdiki deneyimiz ise yüzen ataşlar.
Yüzen Ataşlar.
Şimdi bu atacımızı batırmadan yüzdüreceğiz. Bakalım başarabiliyor muyuz?
Bakalım hep birlikte göreceğiz.
Önce bir malzemelerimizi tanıyalım.
Tanıyalım.
Bir su dolu kase,
Bir su dolu kase, bir ataç,
bir ataç, bir tane kağıt havlu.
bir tane kağıt havlu.
Şimdi kağıt havludan bir parça alalım.
Bir parça kesiyoruz.
Evet, şimdi bunu yine ikiye bölelim.
İkiye bölüyoruz.
Bu büyük oldu. Biraz daha da keselim o zaman.
Kasenizin boyutuna göre ayarlayabilirsiniz çocuklar.
Teşekkür ederim Bilgecan, yardımcı olduğun için.
Rica ederim.
Evet, bu şekilde yeter. Bu arada Bilgecan'ın en sevdiği renk.
Evet, en sevdiğim renk yeşil.
Evet, bir atacımızın kuru olduğundan emin olalım. Değil mi çocuklar?
Yoksa deneyimiz gerçekleşmeyebilir.
Evet, şimdi kağıt havlunun üzerine atacımızı güzel bir şekilde bırakalım.
Bırakalım.
Şimdi kağıt havluyu da suyun içine koyalım.
Koyalım.
Evet. Şimdi de bak her şey normal görünüyor değil mi çocuklar?
Evet.
Ama bunu yüzdüreceğiz. Bakalım başarabiliyor muyuz?
Aa, gördünüz mü çocuklar?
Evet.
Ataş suyun dibine batmadı.
Evet, atacımız yüzüyor. Acaba niye? Bilgecan bize yardımcı olabilir misin?
Tabii ki. Çocuklar, bu deneyde atacın batmamasının sebebi kağıt havlunun daha önceden su taneciklerini birbirine yapıştırmasından dolayıdır. Kağıt havluyu suyun içinden çıkarttığımızda su tanecikleri birbirine yapışıyor ve ataş batmıyor.
Teşekkür ederim Bilgecan.
Rica ederim.
Hadi bir sonraki deneyimize geçelim.
Geçelim.
Evet çocuklar, şimdiki deneyimiz ise parmak izi deneyi.
Parmak izi deneyi.
Şimdiki deneyimizi Bilgecan'la birlikte size göstereceğiz.
Göster bakalım.
İlk önce malzemelerimizi tanıyalım değil mi Bilgecan?
Tanıyalım.
Sen de bana yardımcı ol.
Tamam.
Kalem, kurşun kalem yani.
Bir tane kurşun kalem.
A4 kağıdı
Bir parça A4 kağıdı.
ve yapıştırıcı bant.
Yapıştırıcı bant.
Evet, şimdi kurşun kalemimizi alalım ve kağıdın üzerine güzel bir şekilde karalayalım.
Karalayalım.
Küçük bir kısmını böyle bir karalayalım. Sen de gel istersen Bilgecan buraya.
Olur, hadi gidelim çocuklar.
Hadi gel. Ben biraz bir karalayayım o zaman. Siz gelmeden ve biraz karaladım. Dur, biraz daha da büyüteyim.
Ne yapıyor acaba?
Karalama yapıyorum işte.
Ben çok meraklanmaya başladım çocuklar.
Bence yeter. Değil mi?
Bilmem, sizce yeter mi çocuklar?
Şimdi ise parmağımı karaladığım kısmın üzerine götürüp getirelim. Evet. Bence yeter değil mi? Yeter. Bandımızı da kesmeyi unutmuşuz. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi bandımıza da o izi yapıştırıcının üzerine bir yapıştıralım böyle. Ki oldu galiba. Şimdi onu A4 kağıdına yapıştıralım.
Yapıştıralım.
Bak Bilgecan, gördün mü?
Aa! Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz çocuklar?
Senin için de yapayım mı Bilgecan?
Biraz daha bakmak istiyorum yakından. Bütün izler belli olmuş çocuklar. Siz de evde deneyin olur mu?
O zaman ben şimdi Bilgecan'ın yerine de bir yapayım.
Evet, ben de istiyorum.
Şimdi bu parmağımı yapayım. Bakalım aynı yine oluyor mu? Dur, şuradan yapayım.
Başka bir parmak mı denedin?
Tabii. Aynı parmak olursa sanki yapmamış gibi oluyor. Ama başka bir parmak yapayım ki.
Farklı mı oluyor?
Bu senin için Bilgecan.
Bence yeter değil mi?
Yeterli.
Evet, şimdi bu bandın üzerinde bir de bir yapıştıralım. Güzel bir şekilde.
İyice yapışması gerekiyor çocuklar.
Evet, şimdi bunu da bir yapıştıralım. Bu da Bilgecan için. Oldu mu bakın Bilgecan?
Aa, çocuklar, buradaki izler çok farklı diğerinden.
Evet.
Buna da bakabilir miyiz?
Buradan şunu alıyoruz ki çocuklar, her insanın bir parmak izi birbirinden farklıdır. Ne kadar bizim 10 parmağımız varsa da hepsinin de izleri birbirinden farklıdır.
Görüyor musunuz çocuklar? İkisinin birbirinden çok farklı.
Evet.
Aa, her insanın parmak izleri farklı mı öğretmenim?
Tabii ki farklıdır. Öyle olmazsa o zaman herkes parmak izleri aynı olur.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim Bilgecan. Hadi gel başka bir deney yapalım. Tamam, olur mu?
Görüşürüz çocuklar. Diğer deneyimizde tekrar birbirimize buluşmak üzere.
Evet çocuklar, şimdiki deneyimiz ise kaçan mikroplar deneyi.
Kaçan mikroplar.
Evet Bilgecan, önce bir malzemelerimizi tanıyalım değil mi?
Tanıyalım.
Süt, bir boş tabak,
Süt, bir boş tabak, deterjan,
deterjan, yani bulaşık deterjanı
bulaşık deterjanı.
ve bir gıda boyası.
Öğretmenim, öğretmenim.
He Bilgecan.
Peki sıvı sabunla da yapabilir miyiz?
Tabii onu da yapabilirsin. Hemen hemen malzemeleri aynıdır.
Sıvı sabun da olur çocuklar.
İçindeki malzemeler. Ve bir tane de kulak çöpü, kulak çöpümüzü unutmayalım.
Bir tane de kulak çöpü.
Şimdi tabağımı getirin buraya. İçine böyle bir süt koyayım.
Acaba ne olacak?
Evet. Kadarlık yeter. Bilgecan istersen sen de buraya gel.
Hadi gidelim çocuklar.
Çocuklar siz de gelin görün. Evet. Şimdi de gıda boyasını sütün içine biraz koyalım. Bunlar mikroptur.
Mikrop mu?
Evet.
Yeşil yeşil.
Yeşil mikroplar.
Bu kadarlık yeter. Değil mi Bilgecan?
Yeterli öğretmenim.
Şimdi de kulak çöpünün üzerine biraz deterjan dökelim. Birazcık. Evet. Bence bu kadarlık yeter değil mi Bilgecan?
Yeterli öğretmenim.
Şimdi bunları mikropları değdirelim. Bakalım ne gibi değişiklik oluyor. Yapayım mı?
Yap öğretmenim.
Yapıyorum.
<gasps> Aa! Hemen kaçtılar öğretmenim.
Değil mi Bilgecan? Bak nasıl kaçıyorlar.
Çok şaşırdım.
Bilgecan biraz sakin.
Çok heyecanlandım çocuklar.
Tamam. Onun için çocuklar biz elimizi sadece suyla yıkasak içinde elimizdeki mikroplar gitmez. Ama sıvı sabunla yıkasak mikroplar hemen kaçar gider. Onun için elimizi yıkadığımızda her zaman sabunla yıkayalım ve en az 20 saniye yıkayalım. Tamam mı çocuklar? Tamam Bilgecan.
Teşekkür ederim öğretmenim. Çocuklar, hasta olmamak için sık sık ellerimizi deterjanla, sıvı sabunla yıkamalıyız. Bir dahaki deneyimizde görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet çocuklar, şimdiki deneyimiz yapışan kağıtlar.
Yapışan kağıtlar.
Önce bir malzemelerimizi tanıyalım.
Tanıyalım çocuklar.
Bir balon.
Bir balon.
Sarı balon ama.
Sarı balon ben çok severim.
Daha önceden yırttığımız küçük küçük kağıtlar. Bu şekilde de yırtabilirsiniz çocuklar. Ben de böyle yırttım
Bir parça kağıt.
kağıtları. Evet. Bence bu kadarlık yeter. İstersen sen de buraya gelebilirsin Bilgecan.
Hadi gidelim çocuklar.
Deneyi birlikte yapalım burada. Önce balonu bir üfleyeyim, şişireyim.
Ailenizden yardım isteyebilirsiniz çocuklar.
Bence bu kadarlık yeter. Değil mi Bilgecan?
Yeter öğretmenim.
Evet. Balonu şimdi bu şekilde kafamızı sürtelim. Saçımızı sürtelim.
<laughs> Çok komik.
Evet. Tamam. Şimdi de kağıtları şey yapalım. Üzerine getirelim. Bakın ne gibi değişiklik oluyor.
Aa, kağıtlar nasıl uçtu çocuklar?
Bak. Bak yapıştı hemen.
Gördünüz mü? Gösterebilir misin bize öğretmenim?
Bak.
Aa, nasıl yapışmış çocuklar.
Senin için de yapayım mı Bilgecan?
Evet, evet, evet.
O zaman biraz kafanı şey yapalım. Sürtelim. Şimdi de kendi kafamı sürteyim.
Çok eğlenceli.
Evet bak. Bilgecan.
Aa, kağıtlar yine uçmaya başladı çocuklar.
Çocuklar, bunun sebebi ise sürtmeden dolayıdır. Sürtmeden dolayı elektriklenme oluyor ve kağıtlar böylece balona yapışmış oluyor.
Kağıtlar böylece uçuyormuş.
Evet.
Çok eğlenceli. Bence siz de yapın çocuklar.
Hoppala. <laughs>